<clears throat> Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir yayında yine birlikteyiz. Suriye İçişleri Bakanlığı çoğunlukla Dürzilerin yaşadığı Süveyda'daki bir hastanede silahsız bir adamın öldürüldüğünü gösteren bir videonun kamuoyuna yansımasının ardından olaydan sorumlu olanlar hakkında soruşturma başlatma sözü verdi. Yani Şara aynı şeyi Lazkiye'de de yapılmıştı, mallara el koyma, geri teslim etmişti yapılan soruşturmadan da. Bakanlık pazartesi günü yaptığı açıklamada bu eylemi şiddetle kınıyor. Hangi taraftan olursa olsun faillerin hesap vereceğini ve adalet önüne çıkarılacağını teyit ediyoruz ifadelerini kullandı. Söz konusu olay Süveyda'daki yerel Dürzi savaşçılar ile Bedevi aşiretleri arasında 13 Temmuz'da patlak veren çatışmaların bir yansıması olarak görülüyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne SOHR'a göre Suriye ve İsrail güvenlik güçlerinin de müdahil olduğu şiddet olayları hızla tırmanarak çoğu Dürzi sivil olmak üzere yaklaşık 1600 kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Suriyeli yetkililer kendi güçlerinin çatışmaları durdurmak amacıyla müdahalede bulunduğunu savunurken görgü tanıkları, Dürzi gruplar ve SOHR hükümet güçlerini Bedevileri desteklemekle ve Dürzilere karşı yargısız infazlar da dahil olmak üzere ciddi hak ihlalleri gerçekleştirmekle suçluyor. Kan donduran görüntüler. Süveyda yerel medyası tabii ki arkadaşlar iki tarafta da yani Dürziler İsrail'le birlikte hareket ediyor. Karşılığında da bu sefer Şam güçleri gidiyor. Tabii arada tabii ki adaleti bazen sağlamak iki taraftan da sıkıntı zor olabilir. Yani tabii burada da varsa haksızlıklar Şam araştıracağız diyor. Süveyda yerel medyası ve SOHR tarafından pazar günü yayınlanan ve bir hastanenin güvenlik kamerasından alındığı belirtilen videoda askeri üniformalı birkaç silahlı kişinin kısa bir tartışmanın ardından bir adamı kurşunlayarak öldürdüğü görülüyor. Tabii burada haklıyken haksız duruma da düşebiliyorsunuz. Adamın bıyığını keserken mesela adamın bıyığının kanaması, kan akması. Yani bir adamın bıyığını neye kesersiniz siz? Tamam haklısınız, oraya gittiniz. Yani bunu bir de medyaya çıkıyor. Kamerayla alıyorlar, telefonla alıyorlar. Siz adamların bıyığını kesip bir de adamın dudağını da etini kesmek nedir yani? Medyada yer alan bilgilere göre kurbanın hastane ekibiyle birlikte gönüllü olarak çalışan bir mühendis olduğu belirtildi. Olay anında sağlık çalışanı kıyafetli bir grup insanın da yerde yattığı görülüyor. Fransız haber ajansı AFP'ye konuşan bir tanık olayın 16 Temmuz'da meydana geldiğini söyledi. SOHR ise olayı Savunma ve İçişleri Bakanlıkları mensupları tarafından gerçekleştirilen şok edici bir saha infazı olarak tanımladı. Bağımsız soruşturma çağrıları geçtiğimiz ay hükümet güçlerinin sivilleri öldürdüğünü gösteren başka videoların da ortaya çıkmasıyla birlikte İnsan hakları aktivistleri bağımsız bir soruşturma yapılması yönündeki taleplerini yineledi. Suriye Adalet ve Hesap Verilebilirlik Merkezi İcra Direktörü Muhammed Abdullah Pazar günü yaptığı açıklamada sağlık çalışanının öldürülmesini bir savaş suçu olarak nitelendirerek Birleşmiş Milletler müfettişleri derhal Süveyda'ya gitmelidir dedi. İçişleri Bakanlığı suçluların tespit edilip en kısa sürede yakalanmalarını sağlamak amacıyla soruşturmaların yürütülmesini doğrudan denetlemek üzere bir yetkilinin görevlendirildiğini açıkladı. Yetkililer geçen ayın sonunda Süveyda'daki şiddet olaylarını araştırmak üzere bir komisyon kurulduğunu ve komisyonun bulgularını 3 ay içinde sunması gerektiğini duyurmuştu. Ancak Aktivistler olayların tüm yönleriyle aydınlatılması için bağımsız bir soruşturmanın şart olduğu konusunda ısrar ediyor. Ateşkese rağmen Süveyda'da durumun hala gergin olduğu ve vilayete girişin zorlukla sağlandığı bildiriliyor. Bölge halkı hükümeti bir abluka uygulamakla suçlarken Şam yönetimi bu iddiaları reddederek bölge insani yardım konvoylarının ulaştığını belirtiyor. Yani tabii ki bir ülke kurulmuşsa kendi aralarında anlaşmaları gerekiyor. Yani İsrail'in, Amerika'nın, dışarıdan bazı güçlerin gelerek insanları bir takım şeyler söylemesi, insanlar birbiriyle Şam halkı olarak, Suriye, Şam diyorum, Suriye halkı olarak oturup anlaşmaları gerekiyor. Yani medeni bir anayasa yapmaları gerekiyor. Anayasa ırkçılıkla ilgili hiçbir şeyin olmaması gerekiyor. Arapmış, Türkmüş, Kürtmüş bugün yani bunlar boş şeyler. İslam zaten bunları söylüyor kardeşim. Bize halen daha akıllanmamışız. İslam ülkelerinde halen eğer biz Fransız ulusunun getirdiği ırkçılıkla hareket ediyorsak bizim başımız affedersiniz suyun içinden çıkmaz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.